Ve Süper Lig'de derbide Galatasaray deplasmanda Beşiktaş'ı El Musrati'nin henüz ikinci dakikada kendi kalesine attığı golle 1-0 mağlup etti ve yeniden liderliği devralmış oldu. 28 maç 75 puana geldi Galatasaray. Diğer tarafta Beşiktaş 28 maç ve 46 puanla 4. sırada kaldı. Hemen her iki takımın ilk 11'lerine. Oradan oyuna geçelim. Fernando Santos'tan net bir 4-2-3-1. Dörtlü savunmanın önünde Amartey ve El Musrati ile beraber. Hemen önlerinde MUÇİ, sağda RASHİCA, solda Cenk ve en önde Semih. 11'i tamamladılar. Diğer tarafta Okan Hoca'dan da yine Okan Buruk'tan da net bir 4-2-3-1. Dörtlü savunmanın önünde Torreira, Kerem Demirbay. Önlerinde Mertens, sağda Barış Alper Yılmaz, solda Kerem Aktürkoğlu ve en önde Icardi ilk 11'i tamamladılar. Şimdi abi artık Galatasaray ve Fenerbahçe'nin kalan fikstürleri üzerinden de bu iki takımın şampiyonluk yolunda kalan fikstürleri üzerinden de yorum yapmanın vakti çok net geldi. Çünkü bugün Galatasaray kağıt üzerinde kalan en zor maçını 3 puanla geçti. Sadece 3 puan alıp arkasına bütün momentumu alarak liderliğini koruyarak devam etmedi. Bir seri bitirme olarak da bakarsak Dolmabahçe'deki yeni Beşiktaş stadından sonra işte önce Vodafone Park şimdi Tüpraş Stadyumu, oradaki ilk galibiyetini aldı abi Galatasaray. Hem mental açıdan hem birazdan geleceğiz oynanan oyun açısından hem de hem liderliği yeniden alıp hem de kalan fikstürdeki en zor virajı da dönme açısından ligin şampiyon olursa Galatasaray en önemli galibiyeti belki de. Yani maçın geneliyle ilgili hani çok yüzeysel olarak şunu söyleyebiliriz. Beşiktaş'ın gücü yetmedi abi. Yoksa Galatasaray sanki maçın tamamını izlediğinizde la çok da bir şey yapmadı, çok da pozisyona girmedi, çok dominant, baskın oynamadı falan gibi gözükse de aslında bu benim için, yani benim kendi fikrim abi. Bugün Okan Buruk'un masterclasslarından birisi. İnanılmaz bir oyun. Yani bir oyun çok önde öyle baskı falan da yapmadan merkezde karşılayıp, geride karşılayıp, topa sahip olduğunda da topla oyunu kontrol ederek bu kadar domine edilebilir abi. Yani oyunda bazı belli bölümler var. Beşiktaşlı oyuncular bir yerden sonra topun peşinde koşmadılar artık. Yani öyle çok hani yeter dedi artık ben mi koşacağım dedi o taraftaki oyuncular. Yani yeter artık ben mi koşacağım? Yeter artık deyip saldılar yani jog atarak devam ettiler topun peşinden. Çünkü bugün sahada bir kere maçın başlangıcı için şunu söyleyelim. İki takımın ilk 11'ine bir de kulübelerine baktığımızda iki hocanın da zaten maça başladığı 11 ile maçı bitireceği az çok belliydi. Kaldı ki Santos, Fernando Santos, Santos hoca ilk 80 dakika sadece bir hamle yaptı. Ghezzal'ı attı oyuna. Daniel Amartey'in yerine. O da alınabilir bir risk. Çünkü maç zaten hani skor 1-0 dönebilir hala.
Galatasaray ilk 90 artı, hatta ne ilki 90 artı 4'e kadar sadece bir hamle yaptı ve ilk hamleyi de 85'te yaptı abi. Berkan Mertens hamlesini yaptı. Okan Hoca. Yani iki hoca da hakikaten kulübe anlamında beklediğini alamayacak durumda. Neden? Çünkü Beşiktaş'ta işte Muleka gibi, Ghezzal gibi, Rebic gibi oyuncular kulübede olsa bile mesela Demir Ege falan da oyuna dahil olabilirdi skorun gidişatına göre. Çok iyi bir kulübe değil Beşiktaş kulübesi. Galatasaray kulübesi bugün neredeyse daha da boş Beşiktaş'tan. Çünkü bugün Galatasaray'da Zaha, Abdülkerim, Ziyech ve Aurier kadroda yok. Yani kulübeden bir tek Berkan veya Tete maçın durumuna göre gelebilir diyordum ben. İlk 90 dakika içinde hani öyle vakit geçirme için kullanılmayacaksa. Hakikaten de bir tek Berkan geldi ve 85 dakika Beşiktaş deplasmanında oyuncu değiştirmeden, fizik olarak hiç düşmeden, hatta Beşiktaş'ı temasla, fizikle döven bir Galatasaray izledik abi. Yani bugün mesela Semih Kılıçsoy bugün en ciddi gelişim göstereceği maçı oynadı. Bak böyle oyuncular için var ya gelişim maçları. MUÇİ inanılmaz ders çıkaracaktır bu maçtan. Çünkü bugün hakikaten birazdan bireysel performansa geliriz. Özellikle Galatasaray arka tarafı inanılmaz oynadı abi. Arka taraf, arka dörtlü ve Mertens mükemmel oynadılar. Mükemmele yakın oynadılar. Burada şöyle bir şey var. Şimdi maç başladı. Galatasaray da bir kere golle başladı. Yani golle başladıktan sonra bambaşka bir senaryo gibi düşünebilir miyiz? Düşünebiliriz ama şunu söyleyeyim. Gol olmasaydı ve 0-0 devam etseydi maç, Ben Galatasaray'ın en azından ilk 45'te yine aynı benzer bir oyun şekliyle, hani tempoyu biraz düşürelim, ilk 45'i 0-0 geçsek de olur, top bizde kalsın, oyunu kontrol edelim, atmosferi düşürelim. Çünkü maç başında acayip bir atmosfer vardı yani. Onu biraz düşürelim, top yapa yapa taraftarı, rakibi biraz sindirebiliyorsak sindirelim abi. Bu gol olmasa bile 0-0'ı bir devre götürelim işiyle aynı oyun devam edebilirdi ama golden sonra Galatasaray tamamen önce geride, yani topu alıyor Muslera, işte Sanchez, Kaan, Köhn. Şimdi bir kere bu yapıda Nelson hariç herkes topu kullanabiliyor öne. Muslera en kötü yüksek vurur çok sıkışsa. Davinson Sanchez topu çok iyi kullanıyor. Kaan zaten orta saha gibi kullanıyor. Derrick Köhn bir sol beke göre çok iyi top kullanıyor. Torreira, Kerem Demirbay zaten hani topu iyi, Kerem Demirbay bayağı iyi kullanıyor. Mertens yine aynı şekilde çok iyi kullanıyor ki merkeze de çok gelip merkezleşiyor. Çok sıkışsan burada baskı yesen Icardi gelip bağlantı oluyor. Yani Galatasaraylı oyuncular arka taraf Abdülkerim Bardakçı yokken de mesela Nelson'un oynamadığı, Abdülkerim'in burada çok iyi oynadığı zamanlarda Galatasaray o zaman tamamen hiç baskı falan hiçbir şey yapamıyorsun. Ama bugün Nelson savunmada maçın en iyisi abi. Yani bireysel bireysel bakarsak hani Beşiktaş'ta işte Rashica'yı söyleyebiliriz. MUÇİ istekliydi. Ama bence Necip'le Rashica Beşiktaş'ın açık ara en iyisiydi. Diğer tarafta da Nelson, Mertens, işte Davinson sayabiliriz ama Nelson bir numara abi. Çünkü şöyle bir şey var.
Her ne kadar Beşiktaş bugün çok fazla üretemese bile ki Ghezzal'ın kaçırdığı pozisyon çok net. Hani maçın pozisyonu, puan alma pozisyonu Beşiktaş'a geldi abi. Nerede geldi? Ghezzal'la burada geldi. Ghezzal nerede bu? Burada. Nereye vuruyorsun abi? Nereye vurdu abi Ghezzal topu? Muslera'nın üstüne, kafasının üstüne vurdu. Yani ya şu köşe bu. Muslera da buraya gelip yattı. Yani dizinin üzerine çöktü Muslera da. Şuraya vursan abi topu. Ve Ghezzal yani. Hani kazma bir adama da gelmedi o top. Ha, o fırsat geldi, değerlendiremedi. O olabilir. Galatasaray'ın da kaçırdığı şutlar var. Goller. Galatasaray'ın da ezdiği pozisyonlar var. Yanlış kararlar, çok ezbere çevrilen kenar paslar. Şuraya 50 kere falan indi Galatasaray herhalde. Şu alana bir Barış iniyor. Bir Barış buraya geliyor. Mertens iniyor. Bir Kerem buradan geliyor, buraya iniyor. Zaten maç başında da belliydi. Galatasaray Masuaku Koley tarafını, Beşiktaş'ta Kaan Davinson Sanchez tarafını kullanacaktı. Ama Beşiktaş şöyle etkili oldu ilk yarıda. Ben oyunun bir kere şunu söyleyeyim. Geneli için Fernando Santos'u asla eleştirmiyorum. Özellikle zaman zaman çabaladığı, ulan eldeki malzemeden de bunu çıkarabiliriz dediği bir yapı gördük. Şöyle abi. Şimdi Cenk solda başladı. Zaman zaman Cenk merkeze geldi. Semih sola gitti. Bu önemli değil. Çünkü diyelim top Beşiktaş'ta, Galatasaray işte baskıya geldi, yerleştiler falan. Ve Beşiktaş çıktı abi baskıdan diyelim ki. Aldı topu işte El Musrati. Top diyelim ya da Masuaku. Burada topu aldı. İşte El Musrati geldi. Bağlantı olacak. MUÇİ geldi. Cenk ve Semih hemen çift forvet oluyorlar. MUÇİ burada daha serbest geziyor. Amartey burada, El Musrati burada. MUÇİ bu alanı kullanıyor. RASHİCA ile beraber burada da Masuaku çizgiye basıyorlar. Ama top çok da bu taraflara, yani Galatasaray sağ tarafına, hani ben daha fazla sağ kullanır diye düşünüyordum Beşiktaş'ta. Kaan Davinson tarafını. Bu taraflarda hiç bırakmadılar birebir. Semih de içeri geldi. İlk yarı için söylüyorum. Oyunu sağdan genişleyip Derrick Köhn'ün ve Kerem Aktürkoğlu'nun tarafını kullanmayı seçti Beşiktaş. Ve bence başarılı oldu abi. Çünkü Rashica'nın şu bölgeden getirdiği toplarla 2-3 tane net ortası var. Bir iki defa buradan şu bölgeye doğru inişler var. Yani bir iki kere Onur indi. Bir iki kere RASHİCA denedi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Semih'in buraya gelip top alma çabası var. Hani oyunu sağa yıkalım. Sol tarafta Semih ya da Cenk kim varsa o da devrilsin, ikinci gelsin. Oyunu bu tarafa kurgulamış hücumdayken Santos. Bence başarılı oldu abi. Bir yerden sonrası bireysel yetenek olduğu için oyunu kurgulama noktasında çok başarısız diyemem ben bugün Santos'a. İlk yarıda özellikle. Çünkü geldin buradan Derrick Köhn 2-3 defa, 4 defa, 5 defa bak üst üste hep 2'ye 1 kaldı bak. Onur her pozisyonda buradan bindirdi ve bozdular Galatasaray savunmasını. Sadece bu şekilde bozabildiler. Zaten Beşiktaş'ın oyunda, hücumda etkin olduğu taraf Ghezzal'ın pozisyonunu çık. Ghezzal'ın pozisyonu hariç Rashica'nın çizgiye basarak Burada dolaştırılan top sonrası bir anda bu tarafa gelen ki özellikle El Musrati atan yönünü değiştiriyor Beşiktaş'ta. El Musrati'nin alıp oynadığı toplarda tek topta burada Rashica'nın Köln'ün üzerine Onur'la beraber gidişleri. Beşiktaş'ın en etkin olduğu akınlar bunlar. O yüzden zaten iyi de bir Rashica izledik. Çok da iyi bir Rashica. Hatta çıkardığına inanamadım bak onu söyleyeyim. Hani hocanın değişikliklerde hata var. Ağır ağır hata var bence. Ama oyun ilk yarıdaki oyunun kurgulanış biçimini beğendim abi. Onun dışında Galatasaray zaten çok basit oynuyor. Çok basit artık. Ezbere bugün bu galibiyet oynanan oyun böyle 1-0 bu kadar mükemmel oynanır. Bak bir 1-0 Ghezzal pozisyonu hariç ki onda kaleci kurtardı. Hani o da kaleci de bir savunmacı olduğu için o da üstüne düşeni yaptı Muslera. Yan toplar falan çok hata yapmadılar. Rashica'nın tuhaf bir korneri var. O yılın golü oluyordu neredeyse. Arkadan dönüp havada tekrar falso olup arka direğe gol oluyordu neredeyse. Kornerden direkt. Hani onu saymayalım. 1-0 bu kadar mükemmel oynanabilir. Özellikle topla, özellikle ikinci yarıda. Yani oyunu soğuta, soğuta, soğuta artık bir yerden sonra Beşiktaş oyuncular falan saldı abi. Saldı yani artık gidemiyorsun çünkü topu kaptırıyorsun. Bir de diyelim topu kapıyor Beşiktaş oyuncular özellikle ikinci yarıda. Acayip bir baskı pres var. Yani Mertens'in dakika kaç? 85. Burada tam çıkmadan Aboubakar'a kayarak geldiği top var ya. O işte Galatasaray'ın şampiyonluk hamlesi o. O şampiyonluk kıvılcımı. Bugün 15 milyon euroluk El Musrati'yi, kendinden de 10-11 yaş küçük El Musrati'yi sahada yok gösterdi abi Mertens. O yüzden hakikaten ben hani bir kere daha o yüzden ben bugün özellikle Nelsson ve Mertens'i 1'e yazıyorum. Ama Nelsson 1, Mertens de 2 olur. Davinson, işte Köln'ü yazabilirsiniz. Kaan ikinci yarıda iyiydi. Icardi falan gezdiler biraz daha onlar sahadan. Çok o tarafa top da gelmedi zaten. Daha dinlene dinlene oyunla beraber kaldı Galatasaray sahada. Bütün bir 10 kişi yani kaleci hariç 10 oyuncunun bir arada kaldığı bir topa sahip olma oyunu yapısı, topla tempoyu düşürmek, top rakipteyken çok açılmadan çünkü deplasmanda oynuyorsun. Merkezde ya da stoperlere çıkarak basa basa bir yapıyla oyunu soğutmak, 1-0'ı bağlamak amaç buydu. Ama Mertens'in yaptığı savunma var. Hakikaten düşünüyorum. Bir hücumcunun böyle bir savunma katkısı hakikaten hani Mane'nin çok hani en iyi Mane ama. Yani Mane'nin Liverpool'da uçtu bu 2019, 2020 Mane falan yani. Bir hücumcudan bu kadar savunma katkısı alınabilir. Bu kadar. Bir de şunu söyleyeyim. Galatasaray'ın kalan maçlar için de hani Tete bir alternatif hala olabilir. Berkan önemli bir alternatif olabilir. Carlos Vinicius, işte Ndombele kim gelirse gelsin sakatlıktan veya kulübeden. Galatasaray'ın ilk 11'i budur abi. İlk 11 bu abi. Abdülkerim Bardakçı da tam iyileşmeden hayatta oynamaz. Beşiktaş'ta da kimler yine ön plana çıktı? Bugün Necip. Icardi ile eşleşti, vurdu. Kerem Kovalı. Abi Icardi ile eşleşti, bam diye vurdu.
Beşiktaş'ta niye kim? Peki Beşiktaş'ta neden RASHİCA ve Necip? Çünkü RASHİCA o dediğim çizilen hücum yapısının başrolündeydi. Buradan Rashica'nın delici ve bekini de kullanarak Köln'ün üzerine gidişleri. Köln'ün savunmasında hakikaten bir zafiyet olabilir ama çok atlet ve çok esnek bir vücudu var Köln'ün. Hani bacak uzatarak da top çalabiliyor. Onun da o 2'ye 1'lerde falan ama oyunun genelinde de ilk yarıda falan RASHİCA çok iyiydi. Top Beşiktaş'tayken. Bir de MUÇİ. MUÇİ de istekli. MUÇİ zaten çok yetenekli abi. Hani bugün sahada Nelson'un kötü gözüktüğü tek an var. Muçi'nin şurada attığı çalım. Merkeze müthiş. Yani küt diye yatırdı. Zidane dönüşü. Zidane dönüşü yani. Muçi'nin burada attığı çalım. Şimdi neden Necip iyi gözüktü? O da temas. Icardi ile eşleşti. Bam güm indirdi. Kerem Aktürkoğlu'nu kovaladı. Kısa mesafede patladı, kovaladı. MERTENS geldi merkezden. Tık ona da geldi çıktı. Müdahaleyi yaptı. Ulan hani fiziksel olarak omuz omuza giriyorsun. Çok güçlü. Havadan çıkıyor vuruyor. Hiç boyuna bakma Necip'in yani. Havadan, yerden, kesicilik, kademe her şey yaptı abi Necip. Her şey yaptı. Bugün puan alınsa hani %30'u falan Necip'e yazardı. Çok net söylüyorum savunmadaki bu performansla birlikte onu da söyleyebiliriz. İlk yarı 0-0, ilk yarı 1-0 bitti. Golle beraber. İkinci yarıda dediğim gibi ilk hamle. Daniel Amartey, Ghezzal, RASHİCA merkeze geldi. Şuna döndü Beşiktaş. 4-1-3-2 gibi bir yapıya döndü Beşiktaş. Burada Rashica'yı biraz daha geriden merkeze serbest gibi kullandı. MUÇİ de böyle geldi. Masuaku ile de buraya genişletip hani bir şey çıkarabilir miyiz'i düşündü Beşiktaş ama çok bir şey üretim yok. Yani dediğim gibi Ghezzal'ın pozisyonu o geldi, o maçın pozisyonu, maçın anı o. Onun dışında çok da fazla bir şey gelmedi Beşiktaş'a, getirmedi bu değişiklikler. RASHİCA, Cenk kenara geldiler. Abu ve Muleka, bunlar korkunç değişiklikler işte. Burada bitti maç. Yani 80'de bu ikisini aldı Santos oyuna. Cenk'le Rashica'yı çıkardı ve maç bitti. Ondan sonrası hele zaten hani 65-80 arası, 65-90 arası falan. Hatta kolay atılana kadar. Hakikaten de 90'da atıldı kolay. 65-70 ile 90'a kadar ki olan bir 20 dakika var. Abi Galatasaray bir top yaptı orada. Sahayı enlemesine kullanarak ama. Abi alıyorlar, veri. Oradan var ya bayağı bir video klip çıkar. Hani Twitter'da falan bakın. Bugün, bu gece, yarın falan. Bayağı bir topa sahip olma klibi çıkar. Çünkü kaleden yani merkezde kazanılan topla başlıyor. Ve topu yere indirip yerleşip pas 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 arkaya koşular, köşede üçgenler, Kaan'ın işte topu çok iyi kullanması, Davinson'la Mertens'in buraya, Barış'ın buraya koşuları, Torreira'nın hemen 3. adam olması, Icardi'nin derine gelmesi, Kerem'in burada konumlanması, Köhn burada falan. Ya o dakikadan sonrası zaten yani Beşiktaş'ın hani böyle parladığı birkaç dönem var maç içinde. Ama geri kalanı Galatasaray'la ilgili de hani Mertens, Berkan hamlesi, ondan sonra Torreira, Demirbay. Galatasaray'ın değişikliklerini de yapalım. Yerlerine Vinicius ve Ndombele girdiler. Carlos Vinicius, Ndombele. Son hamle Kerem Aktürkoğlu, Tete'ydi. Maç da burada bitti. 1-0'da kazandı Galatasaray. Ama Okan Buruk'un zaten inanılmaz bir derbi performansı var. 11 maç, 8 galibiyet. Ve bugün aslında Galatasaray'ın bu oynadığı oyun Kadıköy'de 0-0'a maçı bağlayan Galatasaray'ın oynadığı oyunun aynısıydı. Ben o yüzden maç başında gol olmasaydı Galatasaray buradan bu maçı 0-0'a bağlayalım. Beraberlikte kötü değil, Fenerbahçe ile aynı puanda devam ederiz fikriyle devam edeceğini o yüzden düşünüyorum dedim. Birebir aynı oyun. Birebir. Geride kendi birinci bölgesinde topa sahip olan, burada topa sahip olmaktan korkmayan, aslında riskli ama çok özgüvenli, şampiyonluk alışkanlığı var. Oyuncuların bir arada oynama alışkanlığı var. Tecrübe, bir oyun alışkanlığı, şampiyon oyun alışkanlığı artı tecrübe ve kalite, işte böyle bir şey abi. 1-0'ı bugün Beşiktaş mesela debelendi. Hakikaten kendini yırttı Beşiktaş oyuncularının çok önemli bir kısmı maçın önemli bölümünde. Ama yok abi, yetmiyor işte. Yetmiyor yani. Çok rahat kazandı bugün Galatasaray bence. Oyunu kontrol ederek ve bu kesinlikle Okan Buruk ve ekibinin ayakta alkışlanacağı olağanüstü bir oyunla gelen en kritik şampiyonluk yolundaki en kritik 3 puan buradan çıkmak Okan Hoca ve ekibine yazar diyebiliriz. Beşiktaş'la ilgili Fernando Santos iyi bir yolda. Bunu çok net kabul edelim. Ben Hoca ile ilgili daha önce de söyledim. Aboubakar, RASHİCA değişikliği hariç bütün değişiklikleri doğru. Oyuna başlangıç şekli doğru. Galatasaray'ı analiz etme şekli bence doğru. Kaan Davinson üzerine de gidebilirdi ama burada Barış da var. Burası çok fiziksel bir anomali kalıyor yani Beşiktaş'a göre. Onun yerine de dedi ki solda kimseyi şey yapmayalım, boğuşturtmayalım. İçeri gelsin Semih'le Cenk. Burada RASHİCA bekiyle gelsin. Doğru plan abi. Çünkü Kerem Aktürkoğlu geriye çok iyi destek veremedi. Torreira buraya çok iyi kayamadı sağ kenara ve Köhn'ün bu yapıda eksilmesi, savunmada zafiyet göstermesi çok yüksek ihtimaldi zaten. O yüzden oyunu kurgulayış biçimini de beğendim. Sadece RASHİCA Aboubakar hamlesi saçmalık. Hani RASHİCA çıkmaz. Aboubakar'ı al abi. Muleka'yı da al oyuna. Hani Ghezzal'ı da al. Önemli değil. Ama RASHİCA çıkmaz. Şu maçta RASHİCA çıkmaz. RASHİCA zaten tabela kalktığı anda niye dedi. Elleri açtı iki yana böyle yani. Onun dışında penaltı beklenen iki pozisyonun alakası yok. Abi yarım saat önce Manchester derbisi oynandı. Yarım saat önce. Maçtan yarım saat önce başladı iki Manchester'ların maçı ya. Ve yarım saat önce ona bakın abi bir. Ya yere düşene falan hakem suratına bakmıyor. Kalk, yani kalk bile demiyor. Ya 20 dakika düdük çalmadı abi hakem. Çatır çutur nasıl ya? Kemik sesi geliyor ya. Düdük çalmıyor hakem Manchester maçında. City United maçında ya. Ya bunlara penaltı çalınır mı abi?
Icardi'nin yere düşüşü, Cenk'in kendine atışı falan, bırakın abi bu işleri. Bunlar penaltı falan. Cenk bir de Premier Lig'de oynadı ya. İtalya Serie A'da 2 tane gol krallığı var Icardi'nin. Böyle yere düştüler mi acaba o liglerde hiç? Olmaz. O işleri geçelim. Madde atılması da gayet doğal. Bu bir derbidir. Derbide biraz gerginlik olur. İç saha takımı kornerlerde su atar. Bunlar olur. Bunlar olduğu için bunlar derbi zaten. O kadar da niye attılar da bilmem ne de falan gerek yok. Galatasaray için inanılmaz bir viraj. Beşiktaş için ise geleceğe oyun anlamında bence ışık veren bir maçtı diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.